Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Emanet dizisi yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Öncelikle Seher ve Yaman birbirine çok yakışıyor diyorsanız ve ayrıca İkbal'in gerçek yüzünün ortaya çıkmasını istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı hep birlikte görelim. Yaman ve Seher sevgili olacak mı? Yaman'ın Seher'e yapacağı büyük sürpriz ne? Seher İkbal'in gerçek yüzünü görecek mi? Kiraz ve Ali kavuşacak mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman, Seher'in kalbini kazanabilmek için her yolu deneyecek. Çünkü Yaman Seher'i canından çok sevmektedir. Hatta Yaman Seher'e bir zarar gelmemesi için elinden geleni yapacak. Seher de Yaman'ın çabalarını gördükçe onu affedecek ve Yaman'a kötü davrandığı için pişman olacak. Ardından Seher'in Yaman'a iyi davranmasıyla çiftimiz daha da yakınlaşacak. Ayrıca Yaman her zaman Seher'in yanında olacak. Seher ve Yaman aşkı artık başladı. Onların önünde bazı engeller olacak tabii ki. Ama onlar tüm engelleri başarıyla atlatacak. Çünkü Yaman ve Seher arasında güçlü bir bağ oluştu. Ve bu bağ sayesinde kimsenin onları ayırmaya gücü yetmeyecek. İkbal ise yeni planlar yapmaya devam edecek. İkbal'in asıl amacı Zuhal ile Yaman'ın evlenmesini sağlamaktır. Bu amacı sağlamak için İkbal elinden ne geliyorsa yapacak. Hatta İkbal Zuhal vazgeç dese bile pes etmeyecek. Ama İkbal ne yaparsa yapsın amaçlarına ulaşamayacak. Çünkü Yaman Seher'e aşık oldu ve Seher dışında hiç kimseyle ilgilenmeyecek. İlerleyen bölümlerde Seher İkbal'in gerçek yüzünü görmüş olacak. Hayatının şokunu yaşayacak olan Seher ne yapacağını bilemeyecek. İlk zamanlar Seher bu duruma karşı sessiz kalsa da sonradan gerçekleri ortaya çıkaracak. Gerçeklerin ortaya çıkması ile İkbal'i kötü bir son bekliyor olacak. Kiraz ve Ali tüm engellerin ortadan kalkmasıyla kavuşmuş olacak. Hatta bu birlikteliğin olması için Sultan Bibi de destek olacak. Begüm ise ne kadar kötülükler yapmaya çalışsa da Ali ve Kiraz'ı asla ayıramayacak. Peki sizce ya Seher Yaman'a bir şans verecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Böylelikle bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Daha çok video için kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeniz benim için yeterli. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.